iki bin iki Dünya Kupası'nın en büyük hikayelerinden biri, Ronaldo'nun sahalara inanılmaz dönüşü. Ama asıl sır neydi? O garip saç kesiminin arkasında nasıl dahiyane bir plan yatıyordu? İşte futbol tarihine geçen o akıllıca hamle. Futbol tarihinin en büyük golcülerinden biri. Hızı, tekniği ve inanılmaz bitiriciliğiyle sahada adeta bir fenomendi. Ancak onun kariyerini sadece goller ve şampiyonluklar değil, sakatlıklarla dolu zorlu yıllarda şekillendirdi. iki bin iki Dünya Kupası. Japonya ve Güney Kore'de düzenlenen bu turnuva, Ronaldo Nazario için bir meydan okuma niteliğindeydi. Diz sakatlıkları yüzünden neredeyse futbolu bırakma noktasına gelen Brezilyalı yıldız sahalara fırtına gibi dönmeye hazırlanıyordu. Ancak bir sorun vardı. Dünya basını, taraftarlar, herkes onun sakatlığı hakkında konuşuyordu. Eski Ronaldo gibi olabilecek mi? O dizleri kaldıracak mı? Finale kadar dayanabilir mi? Bütün bu sorular üzerindeki baskıyı artırıyordu. Ama Ronaldo saha içinde olduğu kadar saha dışında da zeki bir oyuncuydu. Ve tüm bu dikkatleri dağıtacak dahiyane bir plan yaptı. Saçlarını kazıtmak yerine sadece ön tarafında tuhaf bir üçgen bıraktı. Dünyanın en garip saç kesimlerinden biri. Ve ertesi gün antrenmana çıktığında herkesin konuştuğu tek şey vardı. Ronaldo'nun saçı ne böyle? Plan işe yaramıştı. Medya artık sakatlığını değil, bu garip saç stilini konuşuyordu. Ronaldo ise tüm dikkatleri üzerinden çekmiş, sadece antrenmanlarına ve maçlara odaklanmıştı. Ve sonuç? İlk maçından itibaren gol yağmuruna başladı. Gruptan çıktı, son on altıda, yarı finalde herkesin endişe ettiği dizleriyle sahada devleşti. Tek bir maç hariç her karşılaşmada ağları sarsarak Brezilya'yı finale taşıdı. Finalde rakip Almanya'ydı. Oliver Kahn gibi bir kaleciye karşı gol atmak hiç de kolay değildi. Ama Ronaldo en kritik anda sahneye çıktı. O finalde iki gol attı ve Brezilya'ya tarihindeki beşinci Dünya Kupası'nı kazandırdı. Turnuvayı sekiz golle tamamlayarak gol kralı oldu ve iki bin iki yılı onun yılı oldu. Dünya Kupası, Altın Ayakkabı ve Ballon d'Or. Sakatlık korkusunu unutturmak için yaptığı küçük bir numara, ona futbol tarihinin en büyük dönüşlerinden birini yaşattı. Çünkü bazen bir futbolcunun sahadaki yeteneği kadar kafasındaki oyun da her şeyi değiştirir. Eğer futbol tarihindeki en ilginç olayları seviyorsan kanala abone olmayı unutma. Videoyu beğen, yorumlarda Ronaldo'nun saç kesimi hakkında ne düşündüğünü bizimle paylaş. Futbol sadece sahada oynanan bir oyun değil, bazen en büyük zaferler saha dışında başlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Unutma, futbolun büyüsü burada devam ediyor.